Arkadaşlar, bugün Minecraft videosu çekiyorum. Bu benim önceden yaptığım ev ve köprü ve tarla. Ev bu. Şu an bu bölümde madene gideceğiz. Ve bunu balıkçı bölgesinde ne iş var bu Creeper'ın? Elmas bulmaya çalışacağım. Bulabilir miyim bilmiyorum. Şöyle kazayım ben. Aa, elmas çıktı. Aa, bu kadar hızlı elmas bulacağımı tahmin etmemiştim. İlk defa elmas buldum. Alayım bunları bari. Hızlıca elmas buldum ya. İmkansız ötesi. Oo, bayağı var. Oo, demir de çıktı. Bir sürü. Bu kadar şanslı olamam. Bayağı. Tabii ki şaka. <laughs> Elmas bulamam. Asla. Ondan dolayı elması ben buraya koydum benim odaya geçip. Ben hiç aşağı inmeyeceğim. <laughs> Aşağıda çünkü en son lava düşmüş ölmüştüm. Ve lav her madenin her yerine basmıştım. Alt tarafta. Şu an na nasıl yaptım gördünüz zaten, blokları almıştım. Evimi geliştireceğim ben. İlk katı normal sandık falan var. İkinci kat, burada işlemler yapıyorum. Üçüncü kat sandık odası. Buraya daha bir şey yapmadım. Sonra köprüleri sırayla gideyim de. Birden başlayayım. Birinci köprü. Burası güvenlik yeri.
Bunların hiçbirini game mode'a geçmeden sadece şu turuncu blokları falan aldım. Ondan. Bir de şu çitleri aldım. Başka hiçbir şey game mode'a geçerek yapmadım. Bu yola gidiyorsun istersen. Burada zehirli bitkiler var. Onları da ben koymadım. Onlardan topluyorsun. Ya da burada ağaç kırıyorsun bu bölgede. Bu birinci katta. Şu birinci köprü. Şurası. Bu da birinci, ay ikinci köprü bu da. Üçüncü köprüye buradan geçebiliyordum. Daha yeni yapmıştım ama oradan geçince. Bir de burada hayvanlarım var, söylemeyi unuttum. Bir de nişan alma yeri. Evet, lava düşünce oklarım gitmişti. Çığ burası işte. Köylünün de namazlarını buraya yaptım. Bir de Herobrine geldi. Buradaki köylüyü aldı. Bunların şeyini. Sahipliğine. İkinci köprüye geçeyim. Bu arada bu katı ne odası yap yapacağımı yorumlara yazın. Ne yapayım bu katı? Ne odası? Geçelim buradan. Buradan da geçebiliyorsun tabii. Üst kata çıkabiliyorsun. Burası da böyle işte. Burası da ikinci katın ikinci köprüsü. Buradan ilerliyorsun işte. Şey, zarar verici bitkiler var dedim ya, işte bunlar. Şunu yiyeyim ama. Başlayayım şuradan. Bak. Kımıldatmaya izin vermiyorum zeka gibi. Canım götürüyor ama götürüyor. Bunların üstündeki bitkileri toplayıp yani yiyecek. Burası da ağaç işte. Nereye göstermedim. Sonra her, her yeri gösterdim. Lav, lavın dolduğu yere gidelim.
Üstündeki yeni zırh. Onu da Game Mode'dan aldım. Şey yapacağım. Ben ateş koruması falan basmıştım. Su koruması falan da var. Yüksek bir yerden düştüm, canım gitmemesi var. Aha geldik. Lan bastığı yere. Burası. Burayı ondan lav olduğundan kapattım. Ama ben şu yoldan devam ettim. Nerede öldüğümü göstereceğim. Buraya da ölüyordum ama ölmedim. Eşyalarımın gittiği nokta burası. Böyle, böyle geldim. Tam orada lavdan dolayı üstüme şey gelmişti. Yanıyordum. Burada eşyalarım gitti. Denesem mi acaba yanacak mıyım diye. Koruma gerçek miymiş değil miymiş? Bakayım. Değilmiş. Yine ölmek istemiyorum. Yine ölmek istemiyorum. <laughs> Yine ölmek istemiyorum ya. Game mode'a geçip almak bile zor bunda. Sakın beni öldürme. Eşyalarım burada gitsin bari. Ah. Saateymiş ya. Normalde ölmemem gerekiyor. Ateş koruyucusu yapmıştım da. Öldüm. Yalan zırhı. Bir daha denemeyeceğim. İnşallah lava düşen eşyam yoktur. Lavdan koruyordu. Öyle yazıyordu üstünde ama korumuyormuş, onu öğrendik. Bir daha öyle bir zırh yapmayacağım. Burası tehlikeli bölge. Burada elması bulabilirdim ama lavdan dolayı, çok lav olduğundan dolayı bulamadım. Oh, düşmemiş. Geçici skinim benim, yoksa değiştireceğim. Yani değiştireceğim. Ha, bir daha buraya girmeyeceğiz. Burasına gidesim geldi. İyi işte. Böyle değil. Bir daha lava rastlayacak mıyım ona göre. Elmas bulursam ilk defa Minecraft'ta elmas bulmuş olurum. Game Mode'suz.
Yukarıda bence elmas var ya da aşağıda, çünkü yukarıda da lav geliyordu. Aşağıda da. Nasıl hayatta kaldım? Yani burayı nasıl öyle yapabildim bilmiyorum. Nasıl denk geldi? Bakalım lav var. Lav kesin. Kesilmemiş deseydim daha mantıklıymış. Ama burada elmas bulursam cidden çok sevinirim. Altını zaten önceden bulmuştum Kızıltaş'ında. Bayağı çok var. Parkur yapmayı fazla beceremiyorum ondan dolayı. Dur. Bayağı derin. Şu altını yine de alacağım. Az kalmıştı çünkü. Kafayı yiyeceğim artık şundan dolayı ya. Öf. Bak üstüne ateş koruması yazıyor. Korumadı. Ha, korudu. Ölmedim. Doğruymuş yani. Bundan dolayı parkur yapamıyorum. Küçücük yerden bile atlamayı zor başarıyorum. Oraya atlayamam ama oraya bak buraya. Aa, ben biliyordum böyle. Atlamaya çalışıyorum. Kafayı yiyeceğim. Burası neresi? Yine altın. Altından, altından sonra elmas bulsam yetiyor bana. İlk defa elmas bulmuşum. Demir bile buldum artık.
Demir de bulamıyordum eskiden. Artık bulmaya başladım. Altın bayağı buluyorum. Yakınlarda olması gerekiyor ama. Şimdi sıkıntımız var. Eve gidiş yolunu unuttum. <laughs> Nasıl gideceğim? Her yerde lav var be. Ben geri dönüyorum artık. <laughs> Yanmak istemiyorum. Damla akıyor. Yukarıda yukarıda lav var bunda. O kadar lav var. Bir elmas yok değil mi? Burası neresi? Önceden buradan geçmiş miydim? Geçmiş olamam. Geçmiş olsaydım çünkü <laughs> bunları aldım. Ama yine gitmeye devam. <laughs> Aa, geçmişim. Sıkıntılı bölge ya. Bence şurada elmas var. Şu bölge. Baktım bölge. Ya tam olarak şurada var. Gitsin. Hadi. Dur şunları da alayım. Fazla olmasına rağmen. Bazen çünkü bunların altında elmas çıkıyor. Tamam, yokmuş. Burada lav var. Galiba elmas var buralarda. Sanırım. Elmas var mı elmas? Bulunmuyor elmas. Hey sen. Dostum. Ne o? Ne? Elmas bulamadım.
Ne yapıyoruz? Hop. Ha, elmas buldum. Ne güzel. İlk defa buldum elmas. Al. Çıkmayacağını biliyordum elmas. İyi çıkıyormuş şu an. Çok gülerdim. Aslında gülmezdim. Ee, nerede olduğumu unuttum ya. Böyle. Arayacağım, bulamazsam <laughs> üstümdeki her şey gidecek ve evde doğacağım. Ölmüş olacağım. Bulmaya çalışıyorum. Her yerde lav var oysa ki. Ben nereden gelmiştim ve neden bu böyle? İlginç. Ya hatırlayayım. Ne yapacağım şimdi? Bir seçenek daha var aslında. Hatırlamadığımdan dolayı ama. Evet, burası galiba. Evet, burası. Ben nereden gelmiştim? Nereye gidiyorum? Buradan mı gelmiştim? Nereden kırdım hatırlamıyorum.
Burada. Galiba yolu buldum ya da bulmadım. Aa, açtım şu anda. Hadi. Allah rahmet eylesin. Öleceğim. Hadi öl. Atlıyorum. Buradan atlıyorum ve video bitiriyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.